Mor erik, sağlık açısından bir dizi fayda sunan besleyici bir meyvedir. İşte mor eriğin bazı faydaları. Antioksidanlar, mor erik, antioksidanlar açısından zengin bir kaynaktır. Özellikle antosiyaninler içerir, bu da vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücresel hasarı azaltabilir ve genel sağlığı destekleyebilir. Bağışıklık sistemi, içerdiği C vitamini ve diğer antioksidanlar sayesinde, mor erik bağışıklık sistemini güçlendirebilir ve hastalıklara karşı korunmaya yardımcı olabilir. Sindirim sağlığı, lif açısından zengin olan mor erik, sindirim sistemi sağlığı için faydalıdır. Lif, sindirim sürecini düzenler, kabızlığı önler ve genel bağırsak sağlığını destekler. Göz sağlığı, mor eriğin içerdiği antioksidanlar, göz sağlığını koruyabilir. Özellikle retina sağlığı için faydalı olabilir ve yaşa bağlı makula dejenerasyonu gibi durumların riskini azaltabilir. Kemik sağlığı, K vitamini, potasyum ve manganez gibi mineraller mor erikte bulunur. Bu mineraller, kemik sağlığı için önemlidir ve kemik yoğunluğunu artırabilir, kemik sağlığını koruyabilir. Diyabet kontrolü, bazı araştırmalar, mor eriğin kan şekerini dengeleme yeteneğine işaret etmektedir. Lif içeriği ve düşük glisemik indeksi nedeniyle, kan şekerinin kontrol altına alınmasına yardımcı olabilir. Cilt sağlığı, antioksidanlar cilt sağlığı için de faydalı olabilir. Serbest radikallerin neden olduğu hasarı azaltabilir ve cildin genç ve sağlıklı kalmasına yardımcı olabilir. Kilo kontrolü, lif açısından zengin olması nedeniyle, mor erik tokluk hissi sağlayabilir ve kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Ancak, herkesin vücut yapısı farklıdır. Bu nedenle, mor erik veya herhangi bir gıdanın tüketimi öncesinde, özellikle bir sağlık uzmanına veya diyetisyene danışmak önemlidir. Ayrıca, mor erik gibi meyveleri dengeli bir diyet içinde tüketmek, genel sağlık için faydalı olabilir.